Selam, kanalıma hoş geldiniz. Selam, kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba, ben de hoş geldin.
Selam, kanalıma hoş geldiniz. Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda babam var. Uzun süredir zaten bekliyordunuz. Aslında ben kimin videosu çekecektik.
Özlemişsinizdir.
Sonra babam son anda falan bir şeyler dedi.
Hayır, gerçekleri söyle canım.
Ondan... <laughs>
Baban <laughs> 30 yıldır şarkı söyler ve hala bütün şarkı sözlerini önüne koyarak söyler, değil mi?
Evet, doğru.
O yüzden isimler konusunda sorun yaşıyor.
Ben çok unutkanım dedi. İsim hafızam da çok kötü dedi. Yani ünlüleri bile sadece Tarkan'ı biliyorum dedi. <laughs> Ondan dolayı biz de beni ne kadar tanıyor videosu çekmeye karar verdik. Başlıyorum ilk sorumla.
Evet, alalım.
En sevdiğim renk.
Aa. Hı, tamam.
Yazdın mı?
Yazdım.
1, 2, 3.
2, 3.
Bakayım. Oo kardeşim iyisin ha. Mavi, evet <laughs> doğru.
Doğru. Lacivert olarak da yazabilirdim ama mavi daha açıklayıcı oldu.
Doğru bildi. Ay, lacivert değil ya, mavi açık olan seviyorum ben.
Güzel. Lacivert şey olurdu bu sefer, hani bir firma var ya, lacivert organizasyon. Onun reklamı gibi olurdu.
Ha doğru, kimin firmasıydı o ya falan. <laughs> Reklamımızı da yapıyormuşuz.
Evet, tanıdık. <laughs>
Doğum günüm, gün, ay, yıl.
Yok artık. Emin misin? Hadi yazayım.
Bilmiyorsan ağlarım.
Milenyum kızı.
1, 2, 3.
1, 3.
Bakayım. Evet, 27 Nisan 2000. Doğru. YouTube'a ne zaman başladım?
Yok artık.
Bunu ben de tam olarak bilmiyorum. Dur bakayım.
Bir dakika, şöyle bir tahmini bir şey yapalım.
Şey olabilir mesela, bir gerisindeki ay falan olabilir yani, ona laf etmem, kızmam. Çünkü ben de tam bilmiyorum. Şimdi ben de bakıyorum.
Şöyle yapalım. Bir ara verdin. O ara verdiğin bölgeyi mi sayalım? İlk başlangıcına mı girelim?
Bu kanalı ne zaman açtım? Bu kanal ayrı. 12. sınıfta açtığım kanal ayrı. Ben 12. sınıfta da bir kanal <laughs> açmıştım da arkadaşlar.
İşte onu diyorum yani.
O değil. Bu başka bir kanal ki. Bunu ben sıfırdan açtım.
O zaman ben ortalama bir şey söyleyeyim. Oradan gidelim.
Tamam, yaz.
Tamam, yazıyorum.
Tamam.
Hepsi. Evet.
Evet, aç. 1, 2, 3.
Aç 2, 3.
Aç 2, 3. <laughs> Nisan bakayım. Öncesi Aralık 2018, net başlangıç Şubat 2019 ne?
Tabii ama hayır, bunu açtın.
Ben? Hayır, Nisan.
Nisan değil be.
Baba Nisan, şimdi baktım.
Şubat.
<laughs> Hayır, Nisan.
Şubat'ta değil mi? Nisan'da bir dakika. O zaman şöyle yapalım. Bunu karar verdiğimizde ilk çekimlerini yapmaya gittiğimiz yer Özdere'deki Kalemlik bölgesinde fotoğraf çekimi yaptık ya birlikte, video fotoğraf.
Evet.
Tamam işte hangi Mart mıydı Nisan mıydı?
O da Mart'taydı. Mart'ın sonuydu. Çünkü ben Nisan'ın sonunda ilk videomu attım.
Şubat. Bak Şubat'ta tamam öyle attım da ben Şubat ayında hatta çok iyi hatırlıyorum.
<laughs>
Oraya gittik. Ben evle uğraşacaktım. Pandemi dönemine girmemiştik. Bak unutma. Benim dediğim daha doğru.
Ya tamam da burada videomu ne zaman attım Dur sorayım mı?
Hayır. Kanalı ne zaman kurdun diyorsun.
YouTube'a hayır. YouTube'a ne zaman başladım diyorum.
Tamam.
Başlamak videoyu ilk attığın zaman demek.
Ben öyle bakmam. Başlamak nedir biliyor musun? Hazırlık aşaması da başlamaktır. Yani o fotoğraf çekimleri, videonun hazırlanışı. Mesela o şeylerin nedir? Çimlerin arasında koşarken ağaçların arasında çekim yaptık ya.
Tamam. Sence tamam.
Şubat 2019. Ben annenin fikrini
Annemin fikrini alalım.
Bu soruyu bana sorsaydın ben bilmezdim. Açıkça söyleyeyim, baban hafızam yok dediği halde bu kadar ciddi bir şekilde yazabildi.
yazdım tabii, ayrıntılı yazdım yani. Niyetine o ayda girdik.
Ama
Ama
Şubat'ta çekimlere gittik.
niyetine girdiğimiz zaman mı, YouTube'a başladım dediğim zaman ilk video attığım zaman mı?
YouTube'a başladığım gün diye soruyor çocuk.
Evet, ilk video attığım zaman.
O zaman Nisan olabilir. Tamam. Senin dediğin doğru.
Yani evet. Bu yanlış.
Diye düşünüyor ama yine de bu konuda kararsız.
<laughs> Ya.
Evet.
Hobilerime iki örnek vermeni istiyorum.
Aa, çok güzel.
Çok basit. Şimdi bunda zaten ben doğru veya yanlış diye yorumlayacağım. Yazmıyorum o yüzden. Bir sürü hobim var <laughs> benim çünkü.
Hobilerim.
Fazla hobim var.
Evet. Evet. Hazırım.
Tamam.
İki örnek dedi.
Tamam.
Göstereyim mi?
Göster. Bana da göster. Bakayım. Foto ve video çekimi anahtarlık mı?
Evet.
O koleksiyon. O hobi değil.
Hobi değil mi onları biriktirmek?
Hayır.
Ne hobi?
Anahtarlık koleksiyonum var da benim arkadaşlar.
Evet.
Anahtarlık koleksiyonum yok.
Koleksiyon. Bir dakika, anahtarlık koleksiyonu.
Anahtarlık. Hobi dediğim aslında şeydi mesela, hani yemek yapmak olabilir, yabancı dizi izlemek olabilir, o tarz şeylerdi.
Ne? Ha ama onların hep var ki zaten. Ben hani iki tane de hobi onlar.
Baba hobi o oluyor.
O zaman şöyle.
Tamam, video çekimi bu aralar doğru, çok fazla çekiyorum.
Video çekimi doğru. O zaman ikincisini ben kendim yazayım.
Tamam, ama benim söylemediklerimden birini.
Tek bir tane daha yazayım, karar versin.
Ha.
Söylemediklerinden yazıyorum.
<laughs>
Bir dakika. Bu genel bir şey oldu ama doğru olduğunu bildiğim için söylüyorum. Evet, evde zaman geçirmek senin hobilerinden biri. Çok dışarı çıkmak yerine arkadaşlarınla çünkü gidiyorsun. Tek başına gidip bir yerde yalnız başına oturmazsın mesela.
Tek başıma gidip hayatta oturmam, öyle benim takıntılarım var.
Oturmazsın. Gittiğin zaman arkadaşlarınla zaman geçiriyorsun. O da bir hobidir. Evde zaman geçirip kendine ait zaman geçirmek yani.
Ya evde zaman geçir.
Kaliteli zaman.
Evcimenim.
Evet. O da kaliteli zaman geçirmek güzel bir şeydir. İşte evde zaman geçirmek
Bu sence bir hobi midir ama anne?
Değildir.
nedir peki?
Ya hobi değil bence pek bu. Evde zaman geçirmek çok genel bir kavram, anladın mı? Evde ne yapıyorum mesela? Ben bunu soruyorum sana. Ama mesela arkadaşlarınla vakit geçirmek de senin...
Bir dakika.
Baba geçti artık, 15. kez mi yazacaksın?
Bir tane daha yazayım da bak bu yoktu mesela. Bir dakika.
<laughs> Videoya bak. 20 dakikanın 10 dakikası babamın hobilerimi tahmin etmesi. <laughs> Tamam yazsın hadi, o kadar heveslendi yazsın.
Evet, bu güzel bir şey.
<laughs> <laughs> Ne yazmış? Bağırarak şarkı söylemek. <laughs> Doğru.
Evet, o bir hobi ise doğru yani.
Bu çok doğru oldu, evet. <laughs> Susmuyorum arkadaşlar ama babamdan gelmiş bir alışkanlık bu.
Bence de. Evdeki tek
Babam susunca ben söylemeye başlıyorum. Annem çok çemkiriyor bu konuda.
annemizin bu konudaki bize tek kızdığı konu bu. Bağırarak şarkı söylemek.
<laughs> Susun artık falan diyor.
Yana yana ben sana diye evde sürekli dolaşan bir adam var mesela.
<laughs> Yani haklı, evet.
Haklı kadıncağız. Şimdi hakkını yememek lazım. O da mesela sessizliği seviyor. Sus. Ne oldu?
<laughs> Onda da şöyle bir şey var.
Tırt.
Annem mutfakta takılır arkadaşlar genellikle. Orada dizisini izler, takı falan yapıyor işte, öyle hobileri var. Onları mesela hep mutfakta yapar. Biri mutfağa adım attığı anda bir anda bir sinirli sinirli bakmaya başlar.
Mutfağa girerken <laughs> çıtınızı çıkartmayacaksınız.
Mesela kahve yapmaya mı girdim?
Evet.
5 dakika yapacaksam 5 dakika boyunca onun sinirli bakışları benim üstümdedir ve direkt çık diye filmini durdurur bekler.
Ama çok enteresan, ben de odada otururken hiç sesimi çıkartmam. Mutfağa girince birden içimden şarkılar söylemek gelir.
<laughs> Ses çıkarma.
Ha, ha, falan diye. Annemiz bayılır o hobimize.
Şimdi diğer sorumuz.
Evet.
En sevdiğim tatil yeri. Bunu biliyorsun.
Aa, evet. Bir dakika. En gittiğimiz dönemde mi yoksa en sevdiğin?
Gittik.
Biliyorum orayı.
<laughs> Yaz o zaman. Ben çünkü 500 kere falan söyledim bu arada. Buraya aşık oldum falan dedim. Bayağı da spoiler verdim. İpucu pardon arkadaşlar. Linç yemeyelim.
1, 2, 3.
Bakayım. Hayır. Yes, Fethiye. Doğru. Evet, oraya aşık olmuştum. Gerçekten çok güzeldi.
Evet, nasıl dans etmiştin orada değil mi? Çıstık, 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 çıstık.
Evet. <laughs> Aynen bu şekilde dans ettim. Yakın arkadaşlarıma 3 örnek ver.
Yakın arkadaşlarına.
Zaten Özdere'dekileri sayınca 6 tane falan.
Ya orada bir sürü örnek var. Bir dakika ama isimler konusunda takıntılarım var ya benim. O işte o konu çok. Mesela hepsini çok iyi tanıyorum.
Tamam yani.
Hepsini çok iyi tanıyorum. İsim olarak aklıma pat diye gelmiyor. Şu an mesela gözümün önünde bütün hepsi arkadaşlarının, bütün yaz boyunca birlikte olduğun arkadaşların, artı buradayken buluştuğun arkadaşların.
Tiplerini ve yerlerini tarif et o zaman.
Yani ismini hatırlamadan kampta mesela sürekli kız kıza 4 kişi geziyordunuz.
Evet, ismini hatırlamadıklarını. İsmi...
Şimdi isimlerini tek tek hatırlayamıyorum hakikaten ben. Hepsini de çok seviyorum. Çok canlar ama
Babamın isim hafızası gerçekten yok.
evet işte az önce konumuz buydu.
<laughs>
Burada da mesela yine bir dörtlü grupları, ikisi ikiz olan bir tane de arkadaşları olan bir genç vardı. Dörtlü o dalışa gittiğiniz ekip ama bir tanesinin ismini hatırlamıyorum arkadaş.
Evet.
Yani sizi gördüğümde adınızı hatırlayamazsam lütfen yanlış anlamayın.
Okuldakilerden hatırlamıyor musun?
Onları da çok seviyorum ama hatırlamıyorum.
<laughs>
Vallahi bak.
Okulda zaten 2-3 tane yakın arkadaşım var.
Evet ki üçü Gaziemir'deki arkadaşın. Ondan sonra şeyde birlikte buluştuğunuz arkadaşın. Neydi o?
Konaktaki.
Konak'taki arkadaşın. Çok samimi arkadaşın Gökten.
Gökten, evet.
Ha, ha.
<laughs>
Bana sen tek tek söyle. Bak Özdere söyle ben tekrarlayayım. Sen tek tek isimleri söyle.
Eylül, Petek, Alara, Ece.
Eylül, Petek, Alara, Ece. Bak hepsini çok iyi. Bak tek tek mesela hepsini söyledin ya. Eylül dedin tık gözümün önüne geldi Eylül. Alara dedin, Ece dedin. Onlar direkt gözümün önüne geldi. Buradaki ikizlerin Atağan'ı bilirim.
Atahan'ı bilirsin bu arada.
Atağan canım benim ya eşek sıpası.
Atahan bizde eşek.
Tavlada beni yendi. Çok bilmez miyim hiç unutmayacağım. Ama annen de onu tavlada yendi biliyorsun değil mi?
Evet.
Canım benim Atağan.
Bu arada şu an Atahan da İzmir'de.
Seviyoruz seni Atan.
Umarım görüşebiliriz.
Aa, burada mı? Niye gelip gitmiyorsun?
Gidecek ama pazartesi gidecekmiş.
Ha, hı.
<laughs> Azar yedin.
Gel tamam mı Atan? Biz seni çok seviyoruz.
İleride kaç çocuğum olmasını istiyorum? Bunu bayağı yıllardır söylüyorum.
Hayda.
Annem net bilirdi mesela bunu.
Tamam ben de yazayım.
Bunu sayı olarak direkt yazıyorum.
Evet.
1, 2, 3. 3 ne ya? 3 tane çocuğu ben ne yapacağım? 2.
Ben de iki diye biliyorum ama sonrasında Betül halan da böyle hani üçüncü çocuk olsun ben de falan şeyine girmişti ya.
3 niye yazdın o zaman? O onun isteğiydi, benim isteğim değil.
O zaman tamam iki. Sen doğrusun.
Hatta ben cinsiyetlerini bile kafamda veririm. Tabii ki sağlıklı olsunlar, önemli olan o da.
İnşallah.
Büyük olan erkek, küçük olan kız olsun istiyorum.
Oldu.
<laughs> Onu bile ayarladım kafamda umarım.
Allah Allah. Evet.
İsimlerini söyleyeyim istersen.
Ne?
Ne?
İsimlerini.
İsimlerini bile ayarladım.
Şimdi hadi be.
<laughs>
Şimdiden söyle istersen isimlerini. Bunlar hatıra olarak kalacak çünkü.
Kızımın adı Duru olsun istiyorum ama erkeğin adını Rüzgar diye düşünüyordum.
Rüzgar.
Onda biraz kararsızım. Bakacağız.
Aa, o zaman üçüncü olursa, üçüncü çocuğunda olursa olur ya hayat böyle net iki diye şey yok.
Hayat böyle. <laughs>
Üçüncü de olursa onun ismini yok.
Ertan koy diyormuş.
Olmaz öyle çok egoist olur o.
<laughs>
O çok mesela Ege koyabilirsin erkek olursa. Güzel bir isim.
Güzel bir isim. Ama koyar mıyım bilmem.
Üçüncü eğer erkek olursa Ege olarak koyabilirsin. Şöyle göstereyim onu da.
Deniz.
Onu da mı yazdın?
Evet.
En sevdiğim içecek. Bunu net biliyorsun.
Ne diyorsun sen?
Sabah akşam öğlen.
Evet ya. Tüh.
Tüh mü?
Evet.
Neden tüh?
Bir, iki, üç.
Nescafe, evet.
Mavi Nescafe.
<laughs>
Rengi de var. O poşet şeyi olan var ya. İsim vermeyelim şimdi reklama girer.
Ha. Evet.
Anladın mı?
Marka vermeyelim.
Marka vermeyelim.
Üniversiteden mezun olunca planın ne?
Hmm.
Evet.
Hayatımı yazdı yine. Geri kalan hayatımı. Evet, göster. Okuyayım. Konakta kendine ait ofis
Bir ofis. Ama öncesinde yurt dışında master.
master.
Değil mi?
Yani yüksek lisans yapmak istiyorum. Tabii yurt dışında olsa yurt dışında olmasını tercih ederim. Yurt dışında olmazsa da yine büyük bir şehirde konuşamadım, yüksek lisans düşünüyorum. Göztepe taraflarında.
Ama belli olmaz. Bak şimdi konuşuyoruz. Yıl 2020. Yelki'deki şu an pozisyon bile Yelki'nin ileride çok ciddi bir merkez olacağını gösteriyor.
Beni hala Yelki'ye şey yapmaya çalışıyor.
Ben bunu 2020'de söyledim. Bu da tarihe böyle yazılsın.
Yelki bu arada Güzelbahçe'de arkadaşlar. İzmir'den izlemeyenler de var ya bizi.
Ha doğru. Yelki Güzelbahçe'de.
<laughs>
İnternete girerseniz Yelki'nin nerede olduğunu görürsünüz şeyde.
İlk ağladığım kitap. Ben şu ana kadar bir tane kitapta ağladım. Annem biliyor onu, bak parmak kaldırdı.
Ha.
Spoiler sakın verme. Bir kitapta ağladım. O kitabın adı neydi? Ben yazıyorum.
Şey mi? Dizisi mizisi oyunu oldu mu televizyonda?
Filmi var.
Filmi var değil mi? Aa dur.
Ay yazamadım.
Şu hani şöyle anlatabilir miyim? Ben kitapı tam olarak aklıma gelmedi de. Kör olan kızı kendi şeyiyle, fedakarlıklarıyla gözünü açan çocuğun veya insanların anlatıldığı hikaye kitabı olabilir mi? Olabilir mi? Gerçek mi bu? Yani kitap,
Nasıl gerçek mi bu? Kitabı var.
hayır, kitap gerçek bir olaydan yaşanmış mı?
Gerçekte yaşanmış mı bilmiyorum.
Senin söylediğin Sadece Sen diye bir Türk filmi.
Sadece sen işte o.
Alakası yok.
O değil mi?
Alakası yok.
Hmm. Yabancı mı bu?
<laughs> Yabancı.
Pas. Bunu hatırlayamayacağım.
Aynı Yıldızın Altındaydı İlk ağladığım kitap.
Çok güzelmiş.
Filminde de çok <laughs> ağlamıştım. Filminde susmadan ağlamıştım.
O zaman ben de onun sadece yıldızıyım. Evet, yıldız.
<laughs> O zaman artık veda vakti geldi. Babamla daha çok video gelmesini istediğinizi biliyorum. Ama babam maalesef benimle video çekmiyor bir türlü.
Ne? Ya ama yürüyüş yapıyorum, spor yapıyorum. Kendime göre sosyal aktiviteler olan bir insanım.
Birlikte spor videosu çekelim.
Akşam olunca da mesela televizyonun karşısında oturup dizi ve film seyrediyorum.
Onu çekemeyiz ama birlikte spor videosu çekelim mi?
National falan, BBC, T ne?
Burada söz ver kameraya. Birlikte spor videosu çekeceğiz.
Önümüzdeki yıllarda bunu yapalım. <laughs> Ya zaten bu yıl bitiyor. 1,5 ay kaldı yılın bitmesine.
Tamam, önümüzdeki yıl bunu yapalım o zaman.
Tamam yaparız.
2 ay sonra. <laughs> Ha, tamam.
Yok yok yaparız tamam. Önümüzdekileri bunu öyle bilir.
O zaman beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Babamla daha çok video gelmesini istiyorsanız lütfen yorum olarak yazın. Gelmesini istediğiniz videoları da yazın. Görüşürüz.